Buraya.
Durun bir tane de şey de gelsin ama Aras da gelsin.
Evet sevgili seyirciler, bugün ben Tuğra'yla onlar hepsi maç.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kazanan kaybedene künefe söyleyecek arkadaşlar. Yani kaybeden kazanana. Evet bakalım.
Eray.
İyi şanslar diyorum ve baş başlasın.
Onu da önden garip ağlıyor.
Gol atınca herkes gol demesin.
Erdem.
Gol atınca herkes gol demesin.
Ve bu arada arkadaşlar size küçük bir tane duyuru yapacağım. Top alınana kadar kanalımıza abone olup ve bildirimleri açarsanız bizi çok sevinirsiniz. Like atarsanız yani.
Başladı.
Bildirim açılmıyor yani, öyle söyleyeyim.
Bay bak geç şuradan başla ya.
Bildirim açamıyoruz maalesef.
Hadi.
Kim kalede? Kalede kim? Kim kalede?
Öf, hadi.
Hiç ağlama.
Yapacaksın ki.
Ben de. Evet, git öyle, ben de. Kalede kim? Ben.
Ben de seni parka götüreyim mi?
Neden getirdim?
Bırak. Bırak. Bırak.
Erdem. Azıcık da bununla oynayın lan.
Oha! Bas! Bas bırak! Şey! Erdem! Gitti güzelim künefe! Gitti künefe!
Gol! Bravo Emir. Bravo.
Büyük bir gol. Büyük bir gol. Emir İşçi tarafından atılmış bu gol ya tarih olacak ya da tarih yazacak.
Evet, Emine. Bak.
Emir çok soğuk davranıyor.
Yok. Emir nerede?
Emir gol giriyordu az önce.
Eray onu büyütseydin keşke.
Gol giriyordu az önce. Degajla başlıyoruz diyecektim. Düz şutla başladık. El! El!
İçerideyken bağırma.
El demiştik. Yanlış VAR'a gidildi. Yanlış çıktı. Şu an Tura'da. Tura Atay. Atay büyük bir şey yapacak galiba. Şu an Emir de İşçi çok güzel bir şey yapacak.
Çık.
Şu an top er, Topal'da. Erdem Topal'da. Aralarında soğuk bir kavga çıktı galiba. Şöyle.
Bırak sen gol atacaksın.
Atıyorum ben. Ben atıyorum. Şu an attım. Sen ben.
Şu an Kutay'ın top atışını izliyoruz.
Atamadınız ya. Bir, iki, üç.
Fake yorum. Oyuncularımızın sevinci. Büyük bir gol, büyük bir başarı.
Şampiyon. Her tarafta.
Evet başladılar.
Aa.
Tura ile Emir ikilisi.
Yam yam gibi bağırıyorsunuz ya.
Emir'den bu hakaret aldığımız için Emir komik değil. Hakaret etme lütfen. Tura'da Tura gidiyor. Gol! Çok sıcak oynadı. Kral Tura.
Kış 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 kış. Onlara kış kış, bizlere alkış.
Pas pas pas. Pas atın bana. Pas pas.
Hadi.
Pas.
Pas isteyen Deniz.
Bağırmayın.
Ve out'la başlayan Kutay.
Sakin.
Başladı.
Evet bak eğlendirme yok mu?
Erdem de Erdem sıcak davranıyor gibi. Hop, Erdem'den fake'imizi aldık. Pazara gitti Tura. Tura pazara gönderiyor. Tura. Tura ilerliyor. Tura. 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 Gol diyecek.
Eniştemi eniştemi çek.
Bana ne?
Ay yedim, balık yedim. Balık yedim. Bir kere ben oynayayım.
Hayır. Hayır.
Oğlum Burak yemeyin ya.
İtirazlar var.
Geliyorum ben.
Her soktum.
Oyuncular arasında. Oyuncular dağılıyor. Kutay başladı. Kutay'dan güzel bir şey bekliyoruz. Dışarı attı. Dışarı attı. Gol diye sevinen oyuncular.
İşte arkadaşlar bir şey diyeceğim. Kutay'ı bir dahaki maç videomu almayacağım çünkü hep bireysel oynuyor. Bunu da Kutay'a söylemeyin, tamam mı?
Ben yoktum.
Aramızda kalsın.
Bana.
Sizi seviyorum.
Gel bak. Kaç. Allah Allah yeter.
Evet, Allah'a dualarını duyuyoruz. Tura ne yapıyorsun?
Ben başlayayım ben. Hadi benim başlayayım. Vallahi ben başlayayım. Erdem koş ileri.
Böyle şey olmaz arkadaşlar. İkili altı kişiye yeniliyor.
İleri.
Kendini de oyar sana Kutay.
Ay.
Gol!
Ulan sen burada niye dışarı atlıyorsun? Oğlum vurdum.
Maç sonrası Emir'in röportajını tabii ki alacağız arkadaşlar.
Benden de aldınız mı lan? Bugün çekiyor. He. Tamam.
Ama artık normalde taraftar istemiyor.
Benden de aldınız.
Gel abi.
Efe.
Emir çok gülünç bir dalmayla başladı. Erdem.
What? What?
What for it?
Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar.
Sahaya araba girdi arkadaşlar. Arabanın ben mahalledeyiz.
Sağdan geçen bir.
Görmüş araba. Abi burada.
Başladı. Ve hareketler yaptı. Gidiyor. Uras'a Emir bastırıyor. Ve gol! Gol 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 gol! Gol! Ve mükemmel gol.
Uras kendi kalene böyle vuruyor.
Çok iyi gibi. Drone.
Efe de tutma sen.
Ve başlıyor Efe.
Böyle şut çekiyor.
Efe şutunu çekti. Ve olmadı. Tura. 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 Çalımını atamadı. Kaç kişi çalınıyor bilmiyorum. Emir. Emir de çok iyi tu abim. A, Tura. Tura. Tura gidiyor. Tura. Tura. Ve top dışarı. Pozisyon devam ediyor. Kaleci, kaleci Efe topu dışarı gönderdi. Şu an şimdi Emir başladı. Emir gidiyor. Emir ve gol!
Başlıyor.
Gol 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 gol! Mbappe, Mbappe.
Top bizden başlıyordu.
Bu hakeme bakıyor.
Tabii ki de.
Bu da kendine başlıyor.
Ve başladı. Taş dışarı. Dışarı.
Kendine başlayacak.
Dışarı.
Elle kimse. Ya ben sana çocuk.
Dışarı ve müdahale var. Topu alacağız.
Dur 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 dur.
Ve arkadaşlar videoyu bitireceğim böyle anlar.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere ve kanala abone ve like atmayı unutmayın ve bye.
Evet hadi.